Nasıl bu hale geldin ya?
Yenge vallahi iyiyim, sağ ol.
Yarın Şahin'le evleniyoruz. Ne? Çok gizli ama. Ne? Boş ver, biz gibi bir şeyiz.
Hep mutlu ol ama incinme.
Önemi yok zaten derdim karanlıkta. Belki hiç duymadım, belki de
Ay saçlarını bozmuş.
Bu evde nurlayan bir tek sen oldun. İyi ki varsın. Sen de.
Birbirinize iyi bakın. Diyoruz.
Yenge olur mu öyle şey? Yenge.
En son ben de uyandım artık.